Evet, bugün AYT fiziği nasıl fullediğim hakkında konuşacağız. Hemen konuya dalıyorum. Şimdi arkadaşlar yorumlara da yazan biri olmuş işte mekanik için 30-40 dakika böyle kafa patlatmalı sorulara uğraşayım. Direkt cevabım net. Hayır. Neden? Çünkü 2018'den 2024'e kadar soruları inceleyecek olursanız AYT fizik için zor soruların hiçbirinin işlem kalabalığından dolayı değil de algılamayı ve bazı tanımların MEB kitabında çok detay olarak verilip ama sizin okumadığınız yerler olarak çıktığını göreceksiniz. Yani sizi işlem olarak zorlamak değil de düşünme olarak zorluyor. İşte manyetik alan demirin içinden geçiyor vesaire. Sen o an bunu düşünemediğin için yapıyorsun. Yoksa o soruda işlem bile yok, anlıyor musun? Ve sen işlem olaylarına dalarsan asıl bilmen gereken şeyleri unutacağın için tanımları, işlem çözmek sana bırak artı getirmeyi tam tersi eksi olarak da gelebilir. Keza ben Aydın Yayınları AYT Fizik bak aha burada veriyorum örnek olarak. Önermiyorum. Neden? Soruları çözmek gerçekten çok keyifliydi. Çok kafa patlatıyordum. Üçüncü çözdüğüm kaynakta öyle söyleyeyim. Ama fizikte 12'ye 2 yaptım. Bu sene sadece bir kaynak çözdüm ve sonra peşine deneme ve MEB kitabı okudum. 14'e 0 yaptım. Şu an bu sene yeni başlıyorsunuz. İki kitapta çözebilirsiniz. Birincisi kesinlikle az önce bahsettiğim soru tipleri var ya, düşünce olarak zorlayacak, işlem olarak değil. 3, 4, 5 bence bu konu için kesinlikle biçilmiş kaptan işte yani en iyisi o bence bu konuda. Ve reklam falan almadığımı söylememe gerek yok herhalde. 3, 4, 5'i kesinlikle öneririm. İkinci kaynak çözmeniz gerekiyor mu? Hayır. Ama ikinci kaynakta illa çözeceğim diyorsanız, olmadı böyle tam oturmadı diyorsanız hoca dinlemeden, hoca dinlemek çok zaman kaybı. Zaten formüller her şey belli. 3D'yi çözün ama anladığınız konu varsa tekrar çözme. Spesifik olarak zorlandığın konuyu çöz ve sonra derhal MEB kitabı ile beraber deneme çözmeye başla. Neden? Şimdi size şöyle söyleyeyim. Hani bu zamana kadar çıkmış sorulara bakın. Özellikle 2024 sorularına bakın mesela son sene çıktığı için. İşlem olarak zorlayacak hiçbir şey yok, fark ettiniz mi? Mesela 3 tane öncül vermiş sana. Sana yani mesela x üssü yani konum mudur, uzanım mudur? Mesela bundan bahsedeceğim. Mesela şey olduğunu düşün. Aydın'dan çok zor bir soru. 30-40 dakikaya çözüyorsun. İşte kaydıraktan kayıyor. İşte bir sürü hesaplama yapıyorsun. FC büyüktür F merkezil yapıyorsun. Bir sürü işlem yapıyorsun 30-40 dakika. Of böyle işleme doydum falan diyorsun. Bak bu matematikte olsa çok mantıklı bir şey. Çünkü matematikte hiçbir sınır yok. Ama AYT fizikte senin önüne gelip şey koyuyor arkadaşlar. Önünüze gelip şey koyuyor. İşte uzanım vektörel midir diyor. Sen bir sürü işlem çözüyorsun ama adamın sana sorduğu MEB kitabında geçen uzanım vektörel midir? Uzanımın yönünü gösteriniz. Sen o kadar fazla işleme boğuluyorsun ki uzanımın başlangıç noktasından bitişe mi çizecek yoksa bitişten başlangıca mı çizecek onu bile unutuyorsun.
Böyle düşün, anladın mı? Sen o kadar fazla işleme boğuluyorsun ki ve bunun en büyük kaynaklarından biri yaşatanlardan birincisi Aydın, ikincisi 3D. Ha, o zaman neden 3D'yi çöz diye önerdin abi diyebilirsin. Orada yorum soruları da gerçekten güzel var. O yüzden önerdim. Mesela diyelim ki önünüze çok fazla işlemli bir tork sorusu geldi. Geç abi, ben hiç çözmedim mesela 3D'nin tork sorularını. Şey anlamında işlemli olduğu için çok fazla. 3-4-5 çok çok daha güzel bir kaynak diye düşünüyorum 3D'ye göre. O özellikle 3-4-5'in AYT fizik o mavi tekli denemeleri var ya, onlar çok güzeldi. Evet, AYT fizik için bunları öneriyorum size. Başka ne önerebilirim bir düşüneyim. Videoyu kapatıp ikinci partı bir düşüneyim. Evet, anlatacaklarımı toparlıyorum şimdi. Birincisi, bir kaynak da yeterlidir ama biyoloji gibi ısrar etmeyeceğim. Oturmadı diyorsan ikinci kaynaktan spesifik yerleri çözebilirsin. Üçüncüsü, mutlaka MEB kitabını okuyacaksın çünkü sana az önce bahsettiğim tanımları öncül olarak soruyor ve sen biliyorsun ki bir öncülü bile yanlış yapsan, diğer öncülleri çok iyi bilsen 30 öncül olsun. Sen bir tane öncülü bilmediğin zaman soru gidebilir. Onun şıkları bir koyduğu hali verir, bir koymadığı hali verir. Senin işin %50 şansa kalır. Anladın mı? Yani MEB kitabında yazan tanımları bilmek zorundasın. Uzanım vektörel miydi? Benim hala aklımda kaldı vektörel mesela galiba. Hatta ben bunu bizim Berke'ye sormuştum. Berke o an bilememişti. Tribe girmişti. Ya bilmem ne falan <laughs> demişti. Sınavın sonlarına doğruydu. Stres olmuştu. Yani tanımları bileceksin MEB kitabından. Bu bir. Bu arada ben de çıkıyormuşum. Kendime odaklandım. Bu bir. İkincisi, kaynak çözmedim. O dedim. Ondan sonra MEB kitabı okurken yine AYT Biyoloji'de verdiğim tavsiye gibi eşgüdümlü olarak denemeyle beraber MEB kitabını götürmeni tavsiye ediyorum sana dostum. Bu şekilde şeylerimi vereyim. Ben bu arada AYT Fen için seri başlatacağım. Yani bir kimya kaldı gerçi. Önce nasıl iyi net yaptığımı göstereceğim. Ondan sonra MEB kitabı üzerinden nasıl okunduğunu göstereceğim. Fizik içinde nasıl okunduğu videosunu çekeceğim. Merak etmeyin. Bu şekilde hem günlük hayatımdan hem de akademik hayattan, sizin YKS hayatınızdan böyle karışık bir modelle ilerlemeye devam edeceğim. Bir yandan spor olsun, böyle değişik AYT biyoloji bilgili olsun. Benim kanal böyle iyice bir karma olaya dönüştü. Anladınız mı? Hani her şeyden tam olarak hayatım nasılsa onu size sunuyorum. İşte sporu seviyorum. Sporu çok yansıtıyorum. Akademik hayatta başarılı olmayı istiyorum. Onu yansıtıyorum. Tıp hayatımdan yansıtıyorum. Bu şekilde videolarımı çekiyorum. Siz her zaman önerinizi yazmaya devam edin. Gördüğünüz gibi öneriyorsunuz ve ben çekiyorum. Bu şekilde kendinize iyi bakın gençler.